<laughs> Evet sevgili gençler, bu haftada Aşk Doktor köşesinde yine sizlerle beraberiz. Hemen bir hastamızın sorunlarını çözmeye başlayalım. Hattımızda bir var. Alo? Alo?
Aşk doktoru?
Alo, buyursunlar, evet. İsminizi tam okuyamıyorum.
Emrehan Dağdelen oğulları.
Emrehan Dağdelemo. Hep de bize böyle uzun isimler geliyor. <laughs> Şaşayım ya ben. <laughs> Evet, neredendi? Bitlis'ten, Bitlis'ten, evet Bitlis. Buyursunlar efendim.
Aşk doktoru, bizim önemli bir sorunumuz var.
Buyursunlar efendim, tabi.
15 yıldır güzel bir birlikteliğim var.
Tabi, evet.
İlk defa çok yakınlaştık.
15 senedir, evet güzel oluyor böyle şeyler, evet.
İşte 2 gün önce ama şok oldum.
Evet. Hayırdır?
Sırt ve omuzlarında çok kıl var.
Iy, iğrenç bir şey, gerçekten de iğrenç. Sevgili seyirciler, hangi kameraya konuşuyorum ben? Hangi kameraya konuşuyorum çocuklar? Çocuklar, ha burada mısınız bu kamera? İğrenç bir şey, hakikaten de iğrenç yani.
Evet.
Peki ne boyutta kıllanma problemi? Yani kuyruk sokumundan ense köküne kadar mı?
Yani sarıldığım zaman elimi göremiyorum.
Ay, iğrenç, hakikaten iğrenç. Sarıldığınız zaman eller gömülüyor. Bir nevi kazak giymiş gibi diyebiliriz.
Evet, maalesef. Evet.
<laughs>
Ne yapabiliriz?
Şimdi evet bak. Şimdi isminiz neydi?
Emrehan.
Emrehan Bey. Emrehan Bey. Şimdi şöyle bir şey yapacağız Emrehan Bey biz size. Şimdi sevgi üçe ayrılır. Hayvan sevgisi, insan sevgisi, bir de doğa sevgisi, yav sevgisi. Doğa da var. Dörde ayrılır sevgi. Gençler, sevgi dörde ayrılır. Ben hep üç diye biliyordum burada programda da dörtmüş. Hayvan sevgisi, insan sevgisi, doğa sevgisi, yav sevgisi. Sizinki yav sevgisine giriyor Emrehan Bey.
Evet.
Yav sevgisi sizinki. Yav sevgisi de üçe ayrılır. Sevmek, sevilmek, fetiş boyutu. Şimdi sizinki dokunmayla ilgili olduğundan fetiş boyutu. Peki şimdi siz o kılları sağa doğru sola doğru tavama boyutuna geldiniz mi yani öpme yoluyla?
Yok, şu anda dokunamıyorum.
Öpmeyi deneyin.
Kılları mı?
Kılları değil sırtını yani. <laughs>
Ama sırtı öpmem için kılları açmam gerekiyor.
Tamam, siz onu işte malum uzvunuzda sağa doğru yatırın bir kenara, bir kenara da sola doğru yatırın. Yani böyle önce bir omurga çizgisini belli edelim kızım.
Evet.
Biz açalım orayı böyle iki yana kılları.
Sağ ve sola.
Evet. Çok mu o kadar mı kıllı ya?
Ya çok.
Iy, iğrenç bir şey. Hakikaten de iğrenç bir şey.
Ama önden güzel.
O zaman evet. Peki size şöyle bir yol öneriyorum. Kese dediğimiz bir madde vardı. Bilmiyorum biliyor musunuz?
Biliyorum.
Kız kuruyken yani hiç ıslamadan kızı kese yapın sırtına çaktırmadan.
Kıllara etkisi olur mu?
Alır döker, bütün kıl kökünü döker.
Canını acıtır mı?
Acı tabii biraz, evet.
Kesin çözüm bu mu? Başka çare.
Kesin çözüm bu değil. Tabii başka çözümler de var. Havuç vende dediğimiz vende var ya, vende.
Evet.
Onu sürtün kızın pürtürlü yerine vende sürtün sırtına.
Kıllar için.
Kılları alı kesi götürür onunla.
Ama,
Ama en pütürsüzünden sürtün onu, kılını onu.
evet tam.
Peki bu da size uymadı. O zaman ben size başka bir yöntem daha söyleyeyim mi?
Evet. Tabii tabii dinliyorum.
Şimdi yatağa, çarşafın üzerine bali dediğimiz maddeden yayın güzelce. Ama yalnız onun boyutuna yani. Beraber uyuyorsunuz herhalde değil mi kaç senedir?
Yani öyle uyuyorduk evet. Ama giyinik, hep giyiniktik.
Artık uyumuyor musun? Şimdi sen giyinme babında değil de bununla böyle aşk oyunu uygular gibi de ki çıkar üstündekilere o çarşafın onun yattığı kısma bali sürtün ve bunu sırt üstü yatağa atın. Sonra hızlı bir hareketle geri çekin. Bunu yataktan. Orada kalır, bütün tüyler kalır.
A da gör.
Çarşafı da artık atacaksınız.
A da gör.
Evet, hadi çok fazla hattımızı meşgul etmeyelim. Daha şey yapanlar, program bitti. Sevgili gençler, gelecek önümüzdeki hafta gene aşka, sevgiye ve iktidara, güce ve sadakate önem veren bir aşk doktoru yapmak dileğiyle. Hepinizin fetiş dolu dünyalarına başarı dileklerimi sunarım. Kendinize iyi bakın. <laughs>
Dikkat!